Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Yaşam Koçu Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamda takip edebilirsiniz. Ee, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün de sizlere güzel bir şöyle bakla videosu hazırladım. İnşallah bütün hayrın olur. Arkadaşlar biraz e, sesim e, bozuk geliyor, kusura bakmayın. E, soğuk sular içe içe böyle oldu. E, ama güzel bir video olacak inşallah. Bütün hayrın olsun. E, böyle sevgilisi e, olmayanlar, bekar olanlar ya da evlenmek isteyenler için özel e, bir video olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunları avucuma alıyorum arkadaşlar. Bütünün adına olsun inşallah. Bakalım neler çıkacak sizlere. Yoğunlaşın lütfen arkadaşlar. Kısmeti olanlar ya da olmayanlar. Nasıl bir dönem ve süreç sizi bekleyecek? Evet arkadaşlar, bakalım. Epey bir fırladı. Şimdi bakın arkadaşlar, yüzüğün içerisinde aşırı derecede direkt bir e, nazar boncuğu var. Göz almışsınız, nazar var. Evliliği olanlar özellikle dikkat etsin arkadaşlar. Bekar olan arkadaşlarım da nazarı çekiyorlar üstlerine. Ve böyle e, kendi olaylarını çok fazla herkese anlatmasınlar. Çünkü e, olacak işleri olmuyor. Evlilikte sıkıntı ya da evlene, evlenemeyen kişiler için e, huzursuzluk ya da e, böyle stres yaşanabilir. Evet arkadaşlar, beyaz burada. Mavi, aşkla alakalı özellikle beyaz olan sizsiniz çünkü biraz e, mesafeniz var. Sevdiğiniz kişiyle alakalı arada e, engeller görünüyor. Ama böyle üç, e, üçlü bir tarih içerisinde arkadaşlar. Üç hafta olabilir, üç gün olabilir. Beklediğiniz kişi ya da e, nasibim yok diyorsanız eğer karşınıza çıkacak kısmetiniz var. E, ve bu kişinin etrafı çok temiz çıkmış. E, çok fazla böyle stres, sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Maddi durumu yerinde. E, biraz uzaksınız. Şu anda arada mesafe olabilir. E, daha hayatınıza girmemiş de olabilir arkadaşlar. Ya da istediğiniz kişi varsa arada biraz mesafe e, durumu söz konusu diyebilirim. Sizler için bakın arkadaşlar. E, maddi anlamda da Parasal anlamda aslında çok yakın, maddiyatınız güzel. Ama yanına düşen e, gri düğmemiz sıkıntı, maddi anlamda haneyi sarsan e, parasal durumların söz konusu olacağını ve burada arkadaşlar paranın yanında iki tane e, baklamız var. Maddi anlamda iki parça para çıkacak elinizden. Bu size sıkıntı verecek ya da hiç yoktan gidebilecek bir para diyebilirim. Üzülebilirsiniz, biraz strese girebilirsiniz. Arkadaşlar sevdiğiniz e, kırmızı düğmem burada görünmüyor ama yanına iki tane bakla var. İki kişinin size desteği, maddi manevi anlamda destek vermesi görünüyor. E, bu kişiler birbirinden ayrı, biri arkadaşınız olabilir, diğeri aileden biri. Destek göreceksiniz ve güzel bir haber de gelecek. E, sizleri sevindirecek. Özellikle e, bu hafta ve bu ay içerisine bakıyorum arkadaşlar. Ay sonuna e, kadar olan dönemdir. Şimdi şöyle baktığımda e, sağlığınızla alakalı sizde değil ama karşı tarafın sağlık problemi ya da ailesinden birinin sıkıntısı var. Arkadaşlar baklanın içinde de kocaman C harfi ya da G harfi diyebilirim. Bakın şöyle çok net çıkmış. E, C ya da G harfi olan kişi olabilir. İsminde ya da soy isminde arkadaşlar, düşündüğünüz ya da e, beklediğiniz kişinin içinde varsa eğer, ben oradan ona anlam çıkardım. O tarafında ailesinden birisi sıkıntılı ya da kişinin kendi olabilir. Yalnız şunu da söyleyeyim. Yani çok üzüntü ya da sıkıntı verecek kötü bir olay yok e, buradakinde. Evet bakıyorum, ortamınızda bayağı yoğun arkadaşlar. Para gündeminiz hareketli olacak. Maddi anlamda e, beklediğiniz şeylerin gelişi para konusunda, yani evliliğiniz de bereketli ya da ciddi anlamda e, rahatlama döneminiz söz konusu olacak. Bekarlar için rahat bir evlilik yapacaklarını söyleyebilirim. Arkadaşlar sizi üzen biri var bir de. Yani böyle stres, sıkıntı veren bir kişi çıkmış. Yani böyle hem kıskanıyor hem de şunu da söyleyeyim, yani böyle düşmanlık peşinde. Bu sizin çevrenizden, yakınınızdan bir bayan hissediyorum arkadaşlar. Yani canınıza sıkabilir ya da laf taşıyabilir. Gündeminizi karıştırabilir. Olmadık laflara inanmayın, kanmayın. Çünkü sizi yolunuzdan caydırmaya çalışabilirler. Önünüzü kapatmak isteyecek kişiler var. Evet arkadaşlar böyle bir yol. Ağırlıklı olarak düşündüğünüz kişinin arkadaşlar kökü yani böyle Marmara bölgesi de olabilir arkadaşlar. Ege bölgesi de olabilir. Deniz kökü ya da şu andaki bulunduğu yerde olabilir. E, bu köke dayanan bir yere sahip diyebilirim. Ya da yola çıkacak. Öyle görünüyor çünkü yolu var. Aşırı da şanslı bir dönemde bu düşündüğünüz kişi e, ve etrafında arkadaşlar yoğunluğu var. Kalabalık çıkmış. Yani e, sevgiye, aşka önem veren bir kişi. Temiz kalpli, yani size duru gelecek. Kalbini tamamen açacak ya da netleştirecek diyebilirim kafanızdaki düşünceleri. Güvenebilirsiniz bu gelecek kişiye özellikle.
Arkadaşlar evlilik kapınız da uzak değil. Yani aşk kapınız aralanmış. Dediğim gibi burada üç tane görüyorum. Üçlü bir vade var. E, üçlü tarihlere dikkat edin. En fazla üç ay diyelim sizler için. Şurada da ev içinde arkadaşlar gerginlik. Biraz maddi anlamda zorlanma veriyor. Parasal sıkıntılar gündeminizi yoracak. Ve şunu da söyleyeyim, bir koşuşturmaca haline gireceksiniz. Üç tane de böyle peşi sıra gelecek e, iyilik ile karşılaşacaksınız. Yani böyle destek görebilirsiniz çevrenizden ya da girdiğiniz ortamda güzel destekler alacaksınız. Enerjinizi e, yoğunlaştırın diyebilirim. Hatta böyle sıralanmış yani yeni iş imkanı ya da böyle yükselme, başarı e, size güzel e, sonuçlar verecek olarak görünüyor diyebilirim. Arkadaşlar atladığım bir şeyler var mı diye bakıyorum ekstradan. Şimdi sizin de e, geçmişinizden biri görünüyor arkadaşlar burada. Aslında böyle hayal kırıklığına uğratmış. E, geride kalmış yani bu, bu kişiyi daha önce geride bırakmışsınız. Ayrılık olmuş. Ama kişinin de etrafında bir kişi daha gözüküyor arkadaşlar. Bu onun özellikle e, sanki böyle sebebi olmuş ya da sizle arayı açmış, e, sorun yaratmış birisi. Kendi de şu anda sıkıntının arasında, yüzü de gülmüyor, mutlu da değil arkadaşlar. Çünkü böyle yalnız başına kalmış gibi görünüyor. Ama ayrılığınıza sebep olmuş bu kişi de sizi izliyor, takip ediyor hala. Duyguları var diyebilirim size karşı. Ama e, etrafında da onu da düşünen kişiler var. Şansı, cazibesi yüksek ve böyle e, tuttuğunu da kopartan dimdik duruyor arkadaşlar. Ben tekim diyor, imparator gibi. Yani ben tekim, e, tek başıma da her şeyi yaparım. Dik kafalı bir adammış zaten ya da kadınmış diyebilirim. E, kendi başına yürekli. Burada zaten çok fazla arkadaşlar dolaylı haberler var. Böyle sıra sıra bir e, gideceğiniz bir yol olabilir. Ailecek çıkacağınız bir yol var. E, buradan da para çıkacak elinizden, maddi anlamda zorlanma ya da mecburi harcamalara gireceksiniz gibi görünüyor e, sizler için arkadaşlar. Bir de A harfi var arkadaşlar. Şurada çok net çıkmış. Bakın A harfi görünüyor. İsminde ya da düşüncesinde olabilir. Düşündüğünüz kişi ya da gelecek kısmet. Bakın zaten mavi düğmenin yanında da bir tane baklamamız var. Kalp gibi çıkmış. Aşk. Aşktaki e, engelleriniz, duygularınız daha netleşecek arkadaşlar. Yeşil de çıkıyor. Bereketli güzel bir evlilik olur ya da düzene girer hayatınız. Sizin için daha böyle anlam kazanacak gibi görüyorum.
Sizin de arkadaşlar böyle güce desteğe ihtiyacınız var. Köşedesiniz, insanları izliyorsunuz. Bazı şeyleri gözlemleyip e, olayların farkına varacaksınız. Kendinizi soyutlamış gibi gösterseniz de e, yani evliliğe ya da aşka çok yakın bir e, dönemdesiniz. Bakın iki vakit görünüyor. Yani böyle e, ikili tarihler iki ay içinde de çıkabilir nasibiniz. Yani Şubat ayına kadar en uzun vade odur. Ama hayırlı, net bir döneme giriyorsunuz. Çok uzak değil. Ee, burada gördüğüm kadarıyla bu kişi de düşündüğünüz ya da istediğiniz gelecek kısmette toplulukta arkadaşlar belki aynı şehirde olmayabilirsiniz. Ayrı yerlerle bağlantılarınız olası gibi gözüküyor baktığımda. İnşallah arkadaşlar e, güzel bir yorum olmuştur. Hepinizin adına gelsin. Bütün hayrına olsun. E, bana abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımla karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah e, like atmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.